Selamlar hepinize. LCK 5. hafta karnesiyle yeniden birlikteyiz. 5. hafta benim hiç sevmediğim bir hafta oldu aslında. En azından tabii takımların bu hafta o Covid'den kurtuldukları ve biraz daha tam kadro oldukları bir haftaydı ama oyun kalitesi olarak bence ligin en kötü haftaları, belki de en kötüsüydü şu ana kadar ki. Orta sıralardaki o rekabetçi hava biraz dağılmış ve tepedekilerin iyice arayı açtığı bir hava hakimdi aslında bu hafta. Ve oyun kalitesi de bence düştü LCK'de. Yani bu hem ay yeni yılı hem işte takımlardaki Covid vakaları falan derken bence oyun seviyesinde ciddi bir düşme var. İki takım hariç, T1 ve Gen.G dışında. Ama ötekilerdeki düşüşten bahsediyor olacağım bugün. Haftanın ilk serisiyle başlayalım. Liiv Sandbox Fredit Brion serisiyle başlayalım. Fredit Brion'un tuhaf diyebileceğimiz bir Sejuani üst koridor tercihi vardı ilk maçta, serinin ilk karşılaşmasında. Nitekim hiçbir şey de alamadılar. Yani güle oynaya istediği şekilde oyun oynadı Dove. Ve haritanın diğer taraflarında da aslında işte koridorlarda itme avantajı olmasına rağmen Fredit Brion hem alt koridorda hem orta koridorda bunları hiçbir şeye çeviremedi. Ve Liiv Sandbox aslında zor bir draftı, uygulaması da zor olan bir draftı. Biraz Sejuani'nin takıma bir şey katamaması, biraz da koridor aşamasından iyi çıkmayla beraber kazanmayı başardı. Serinin ikinci karşılaşması Corki'lendiniz. Çok üzerine konuşmaya gerek yok. Lava Corki'ledi Liiv Sandbox'ı. Serinin üçüncü karşılaşması Lava daha önceden de kullandığı Veigar tercihine yöneldi. Daha önceki maçta, bir önceki Veigar oynadığı oyunda çok üstündü aslında maç boyunca. Fakat bu maçta hiçbir şey yapamadı. Tabii onun bir şey yapamaması sadece bununla kalmadı. Lava'dan hasar alamadıkları için Hena'dan hasar almaları gerekiyorlardı. Lethality Xayah zaten doğru dürüst hasar veremiyor. Oradan elendiler. Dove çok üstündü koridor aşamasında. Umti bir şeyler yapamadı. Yani çok ciddi sıkıntıları vardı maçın içerisinde Fredit Brion'un. Öte yandan Liiv Sandbox 4'e 5 kazanmayı başardı bu maçı. Yani Kuroko maç boyunca hiçbir şey yapmamasına rağmen free win'i cebine koydu diyebiliriz aslında. Biraz iki teknik koridoru ve nişancısının performansıyla beraber. Günün ikinci serisi Nongshim Red Force ve Gen.G arasında oynandı. Nongshim Red Force'un son hastalıkla mücadele ettiği, Covid'le mücadele ettiği seriydi aslında. Perperişan oldular. Hiçbir şey yapamadılar zaten. Serinin iki maçında da aslında perperişan oldu Nongshim Red Force tarafı. Yani Dread üst koridorda oynadı. Üst koridor oyuncuları olmadığı için. İkinci maçta bir iki tane hamle yapar gibi bir niyetleri olmuştu TF'le beraber ama çok bir şey gösteremedi Nongshim Red Force ne yazık ki. İkinci günün Perşembe gününün ilk serisi Hanwha Life ve Kwangdong Freecs arasında oynandı. Kwangdong Freecs bu arada yalandan iki tane galibiyet alıp geçen haftayı da Nongshim, Covid'le mücadele eden Nongshim'i yenerek geçirmişti ve bir anda aslında tekrardan kendilerini playoff potasının içinde buldular bu haftanın sonunda. Fakat bu maçta tebrik edecek bir kişi varsa bence baş tebrik edecek kişi Ellim'di. Çok iyi bir maç oynadı Ellim. Belki de yani T1'ın başta geçen yıl onu almasının sebeplerini gösterecek şekilde iyi oynadı. Genel olarak kolay bir oyun olduğunu söyleyebiliriz aslında bunun Kwangdong Freecs adına. Biraz tabii Karis'i erken aşamalarda Biraz yavaşlattılar. Aslında yeterince yavaşlattıklarını söyleyebilir miyiz bilmiyorum ama Karis'in de orta oyunda ciddi anlamda bireysel hataları vardı. Yani çok fazla roket kaçırdı, çok kötü Valkyrie'ler kullandı ve bunlarla beraber Kwangdong Freecs 1-0 öne geçti seride. Serinin ikinci karşılaşmasında bu sefer hiç yavaşlatamadılar Karis'i. Karis güle oynaya kasıyordu koridor aşamasında. Fakat yine işte o yeniden yapılanma dönemindeki Hanwha Life'ın karar mekanizmasının yaşadığı problemleri gördük. Özellikle orta oyunda o kadar kötü savaş kararları, o kadar kötü pozisyon kararları aldılar ki yani göründüğünden daha yakın bir maçtı bu. Gerçi altına baktığınız zaman bayağı yakın olduğu gözüküyor. Yani 1000 altın fark var ama oyun içerisinde de daha yakın bir maçtı. Biraz daha tecrübeli bir takım Hanwha Life'in yerinde olsa muhtemelen kazanırdı bu maçı. Ama neticede Kwangdong Freecs 2-0'la uzun süreden sonra, yani geçen haftadan sonra tekrardan bir çıkış yakalamayı başardı. Perşembe gününün ikinci serisi Damwon Kia ve DRX arasında oynandı. İlk maçta aslında ne Deft'ten ne Zeka'dan istediği hiçbir katkıyı alamadı maç içerisinde ve özellikle Zeka'nın bir noktada useless kalmasıyla beraber, hiçbir işe yaramamasıyla beraber, her ne kadar minyonu falan filan olsa da Ahri'yi bu şekilde kullanmamaları gerekiyordu bence. Bence ayrı ittirmedeki kuvvetini biraz daha, yani Ahri'nin değil, Kingen'ın ayrı ittirmeye gidip Ahri'nin yan koridorlara diğer şampiyonlardan hızlı gidebilmesi ve hamle yapabilmesi becerisini kullanmaları gerekiyordu. Onu yapamadılar ve maçın içerisinde Deft'in bir tane pozisyon hatası onlara aslında çok pahalıya mal oldu. İkinci karşılaşma bence çok büyük bir draft diff vardı maçta. Kompozisyon olarak Jinx'e ulaşması neredeyse imkansız bir kompozisyon oynuyordu Damwon Kia. Nitekim Deft de çok iyi bir maç oynadı zaten. Bireysel anlamda da iyi bir maç oynadı. Takım halinde de zaten DRX iyi, iyi hamleler yaptı Deft'i hayatta tutmak adına. Ve seride durum 1-1'e geldi aslında. Serinin son karşılaşması Damwon Kia'nın aslında bu maçta arka taraflara ulaşabilecek pozisyonları vardı. Fakat Kingen'ı hiç yavaşlatamadılar. Serinin ilk iki maçında Kingen'ı çok yavaşlatmışlardı. İşte üçüncü maçta Deokdam adına durumlar iyiydi. Deft biraz daha az işlevli bir şampiyon oynuyordu falan. Ama bir tane pozisyon buldu Zeka. İlk maçtakinin aksine bir tane işe yaradığı bir pozisyon oldu. Oradan işe yaradığı pozisyon. Kingen'ın kuvvetliliği derken biraz aslında Damwon'un da bence kötü de oynadığı bir seriydi. Özellikle Canyon'ın bireysel anlamda kendini çok arattığı bir seriydi. Ama neticede DRX Damwon'u yendi ve sıralamada da onların üstüne çıktılar bu maçla beraber. Cuma gününün ilk serisi KT Rolster ve T1 arasında oynandı. Bu aynı zamanda ligin ilk yarısının da son karşılaşmasıydı. İlk maçta şöyle söyleyeyim. T1 hani bu Gen.G'nin geçen hafta Gen.G'nin oyuncuları Covid'den dolayı yokken oynadığı maç vardı. Ona benzer bir maç oynadı aslında. Çok kuvvetli bir alt koridor 2-2'leri vardı ve kullandılar bunu sonuna kadar. Ve T1 aslında orta oyuna geçerken böyle hiç çaktırmadan ciddi bir altın üstünlüğü vardı. 5000 6000 altı kadar öne geçmişlerdi. Fakat Zeus o kadar Yani ama zaten yeneriz diye biraz laubalice oynadığı için maçı sürekli gidip gidip ölmeye başladı. Ondan sonra tabii ki gidip gidip ölürken bu arada binalara vurabiliyordu ve inhibitörler falan almıştı T1 tarafı. Ondan sonra zaten çok bina yıkmışız. Hadi biraz da base'in içinde, üssün içinde savaşalım dediler. Orada bir iki tur dayak yediler. O yedikleri dayaklardan sonra Aiming inanılmaz bir kuvvete ulaştı ama yine Tank Ryze yine sıfır vurduğu için yani bir tane sahne var maçın sonlarına doğru. Oner koruyucu melekte kalkıyor. Abi Life'ı neredeyse full EP'li Life'ı, Leona'dan bahsediyoruz burada. Kesiyor. O sürede yani koruyucu melekten kalkmış bir Lee Sin'den bahsediyoruz. Ve öyle fed de bir Lee Sin de değil yani. Arya onu kesemiyor senaryoda. Yani şu char'ı niye tank oynadıklarını hala anlamlandıramıyorum. Yani 1,5 ay oldu. Ama devam edecekler bunu böyle oynamaya. Lose almaya da devam edecekler. Win rate'ine de aslında merak etmişken bakayım şuradan. Notlara geçmeden önce. Champion Stats'tan. Biraz Showmaker bir tık yükseltmişti onun win rate'ini en son ama bakalım şimdi merak ettim. Ryze ne durumdaymış? %33'e kadar çıkartabilmişler galibiyet oranı. Büyük başarı bence. Bayağı büyük başarı yani. Bunu bu raddeye getirebilmek. Çok kötü durumdaydı çünkü %16 falandı. Ama hala da iyi durumda olduğunu söyleyemem ne yazık ki. Oynamayın Tank Ryze falan arkadaşlar. Dümdüz düz Ryze oynayın, vuruyor char ya. Neyse, T1 serisinin, T1 KT Rolster serisinin ikinci karşılaşması. Gideon içeri girdi Kaz'ın yerine ikinci maçta. Bir iki tane skor falan da buldu ama hiç direnç gösteremediler. Yine Keria'ya acayip bir diff attı serinin içerisinde. Bu maçta Faker da baskılıydı. Yani Keria'nın işte orta koridora bir rotasyonu Oner'la beraber. Faker, Oner, Keria hem Orianna zaten seviye 1'de Orianna'nın flash'ı gitmişti. Flash'ı gelmeden, sıçrası gelmeden bir punishlediler. Sonra bir tur daha geldiler. Zaten mahvoldu orta koridor. Alt koridorda zaten mahvolmuş ve çok hızlı bir galibiyet aldı T1 tarafı. Ama T1 adına da şunu söylemem lazım. Zeus'un bireysel performansını arttırması şart. Takımın gerisinde kalıyor şu ana kadar Zeus özellikle son 2 haftada. Günün ikinci serisi Liiv Sandbox ve Gen.G arasında oynandı. Gen.G de uzun süre sonra aslında 3 maç sonra hatta tam kadro olarak bu maça çıktı. Herkes dönmüştü bu maçta. Hatta biraz da rahat bir draft yaptılar diyeyim. Yani gül oynaya zaten kazanırız diyebilecekleri bir draft yaptılar. Ve baştan sona da ta laning phase'den itibaren her yerde dövmeyi başardılar. İkinci karşılaşma yine benzer bir senaryo oldu. Hatta Peanut'ın Rek'Sai ile biraz oyunu erken aşamalarda dövdüğünü, domine ettiğini de gördük. Ve Chovy de oldu aynı zamanda. Zaten Vex Yuumi ikilisini biraz biraz kullanmaya başladı takımlar. Bu biraz Gen.G'den türemiş bir sistemdi aslında. Vex çok kullanılmıyor ama daha önce yaptığı bir senaryoydu bu Gen.G tarafının. İyi de kullandılar. Yine de benzer bir uygulamayı gördük aslında. Cumartesi gününün ilk karşılaşması Hanwha Life ve DRX arasında oynandı. Hanwha Life yukarıdakilere sıkıntı çıkarmaya devam edecek gibi duruyor ki daha önceki maçlarında da özellikle Dudu tarafından bireysel anlamda fark yaratabildikleri, üstünlük kurabildikleri maçlar olmuştu. Fakat bu maçta genel olarak bunu yaptılar.
Tank Ryze'ı özellikle bu maçta çok öne geçirdiler. Bu sefer mesela Tank Ryze'ın uygulanması için biraz daha iyi bir ortam vardı. Çünkü bu sefer ana işe hasar vermek olan bir ormancı kullandılar ve iyi de pozisyon hazırladılar bu arada maçların içerisinde. Yani Ryze'ın hasarına hiç ihtiyaç duymadılar. Ha bence gene de ideal senaryo değildi bu arada. Çok daha iyisini yapabilirlerdi. Ama biraz koridor aşaması problemleri, biraz Beryl'ın Beryl'laşması falan filan derken Deft'in 47-4'lük Jinx'ini 47-5'e getirdi Hanwha Life tarafı. Ve ikinci karşılaşmada da 47-6'ya getirdiler. Bu arada bu takım bunu oynuyor. Yani şu Karma Caitlyn koridorunu Budum oynuyor ya bu takım. Daha önceden de zaten böyle winler aldıkları olmuştu. Ben özellikle LCK takımlarında bu arada zayıf taraf üst koridor kullanmayı, tank üst koridor kullanmayı öneriyorum demiştim zaten daha önceden de. Bundan çok da katkı alıyorlar. Bence özellikle bu maçta da Dudu'dan çok katkı aldılar. Ya Dudu gitgide iyi diyebileceğimiz, daha biraz daha üst takımların işine yarayabilecek şekilde fayda veren bir üst koridor haline de dönüşmeye başladı. Maçı biraz kapatma konusunda zorlandılar ama ne olursa olsun tempo hep Hanwha Life'ın elindeydi ve galibiyetle kapatmış oldular haftayı da. Günün ikinci serisi Kwangdong Freecs ve Fredit Brion arasında oynandı. Kwangdong Freecs görece kolay bir şekilde kazandı. Yani görece kolay diyorum çünkü hani rakipleri de onları çok sınayamadı ama bu haftayı bireysel anlamda, özellikle bireysel anlamda çok iyi geçiren bir Teddy'leri vardı ve bu maçta da zaten hani sezonun başından beri iyi oynayan ama bazen orta oyunda tuhaf kararlar veren Kiin vardı. Kiin de bu hafta hiç kötü kararlar vermeden geçirince kolay bir galibiyetle başladı. Fakat serinin ikinci karşılaşmasında ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Tahmin edin. Fredit Brion maç kazandıysa ne olmuş olabilir? Evet, isteyenler videoyu pauselayıp burada kendileri cevap verip birazdan cevabı duyabilirler. Ne oldu? Lavalandılar abi. Ya zerre şaşmıyor ya. Yani Fredit Brion sadece lavayla maç kazanabiliyor. İnanılmaz bir durum. Lavalandı ikinci maçta Kwangdong Freecs. Gerçekten üzerine <laughs> konuşacak hiçbir şey yok. Üçüncü maçta da bu arada lavalanmaya çok yakındı Kwangdong Freecs. Ama bu maçta belki de sezonun başından beri ilk kez Kwangdong Freecs haritada üstünlük sağlayıp haritada rakibini yenmeyi başardı ki onların bir önceki Fredit Brion serisini hatırlayalım. Makroda verdikleri kötü kararlar yüzünden neredeyse Nexus'un önüne geldikleri bir maçı vermişlerdi Fredit Brion'a. Bir önceki serilerinde, bir önceki karşılaşmalarında. Onlar adına da bir gelişim olduğunu söylemek lazım. Evet, bu hafta görece kolay rakiplere karşı oynadılar ama ne olursa olsun bu takım bu haftaya sonuncu geldi. Ligin sonuncusu olarak geldi bu haftaya Kwangdong Freecs. Bir anda kendilerini 5. sırada buldular. Pazar gününün ilk serisi Damwon Kia ve KT Rolster arasında oynandı. Çok slow, inanılmaz pasif, hiçbir şey olmayan bir maç oynandı. Ben burada artıyı bireysel performans farkını aslında Aiming'e yazmak istiyorum ama Rascal'ın da çok iyi bir maç oynadığını söylemem gerekiyor. Yani belki orta oyunda diff'i Rascal attı hatta. Yani onu da söyleyebiliriz. Orta oyundaki takımın tempo üstünlüğünü falan almasını sağlayan kişi Rascal'dı. Ama sonrasından da maçı kapatacak hamleleri de biraz Aiming'in yaptığını söyleyebiliriz. Serinin ikinci karşılaşması Aslında yine benzer bir sistemle oynadı. Rascal ay yeni yılından sonra pek iyi performans gösteremiyordu. Bu seride biraz daha toparlandığını gördük. Fakat ikinci karşılaşmada maçın içerisine hani Gen.G'nin oynadığı Vex Yuumi ikilisinden bahsetmiştim ya. İşte KT onu oynayamıyormuş. Onu görmüş olduk bu maçta. Çok zorlandılar uygulama konusunda. Canyon ve Showmaker güçlü iki ikilerini çok iyi kullandı ve çok da verim aldılar. KT de aslında bu ikilinin gücünü kullanamadı. Serinin üçüncü karşılaşması Damwon Kia nihayet bu sezonun başından beri ilk kez üçüncü maça giden bir seriyi kazandı. Hep üçüncü maçları kaybediyordu Damwon Kia tarafı. KT Rolster'ın daha önceden de kullandığı aşırı erken oyun odaklı bir koridor tercihleri vardı. Bir draftı vardı. Ve bence Showmaker'ın oynadığı Malzahar'ı bu kompozisyonu acayip bozdu. Yani herkesi işte bir defansif eşya almaya itmiş olması. Yani QSS sadece belki Kalista aldı ama LeBlanc'a Banshee aldırdı. Viego'ya Malmortius aldırdı. Yani herkesi bir defansif eşyalara biraz itmiş olması belki de yapısını bozdu KT Rolster'ın ve erken oyunda kapatamadılar. Evet, maç uzun sürdü ama Damwon Kia şeyin çok farkındaydı. Geç oyunda zaten outscale edeceklerinin farkındalardı. Ducktam'ı çok rahat ettirebileceklerinin farkındalardı. Nitekim maçın içerisinde öyle ilerledi zaten. Ha, KT Rolster bu arada fena bir direnç göstermedi. Belli ki zaten daha önce de oynamışlardı ama belli ki bu kompozisyonla scrimlerde falan da geç oyuna gitmişler. Oralarda belli çıkış yolları bulmuşlar ama bu maçta o çıkışı bulamadı ne yazık ki KT Rolster ve Damwon Kia haftayı galibiyetle kapatmış oldu. Haftanın son karşılaşması T1 ve Nongshim Red Force arasında oynandı. Nongshim Red Force sonunda tam kadro gelebildi maça. Ve ciddi anlamda da aslında oyun seviyesini yükseltmişti tekrardan Nongshim Red Force tarafı. Yani nihayet hani Peter'ın falan da olmadı. Tam effort'la oynayabildikleri bir senaryoydu. Maç inanılmaz pasif, inanılmaz sıkıcı bir maçtı. Yani uzun süredir izlediğim en sıkıcı maçlardan bir tanesiydi. T1 Nongshim Red Force arasında. Ki şunu da eklemem lazım. Açıkçası bana biraz T1 adına da, yani T1 10-0 ama endişe verici bazı sahneler sundu. Bu serinin tamamı. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Oyun yavaş oynandığı zaman T1 gerçekten rakiplerinden çok üstün. Fakat oyun hızlı oynandığında, yani ikinci karşılaşmadaki gibi olduğu zaman T1'da biraz aksamalar başlıyor. İkinci, yani şöyle göstereyim. Şuradan anlayabilirsiniz zaten. İkinci maç 40 dakikada 48 skor çıktı. İlk maç neredeyse 40 dakikada 8 skor çıktı. Şimdi oyunu biraz LPL vari oynadı ikinci maçta Nongshim Red Force. Bunun için bu arada belli noktalarda hata yapmayı da göze de aldılar. Ama T1'ın oyun hızlandığı zaman, oyun daha doğrusu biraz raydan çıktığı zaman diyeyim, çok zorlandığını gördük. Ve maçı kaybettiler bu maçı. Ya T1 aslında orta oyunu yine şeye benzer bir şekilde, bir önceki seridekine benzer bir şekilde alakasız bir yerlerden bir 3-4 bin altın falan öne geçmişti. Fakat bunu kullanamadı T1 tarafı. Ben burada özellikle bireysel anlamda Zeus'un çok fazla bireysel hata yapmasını ve orta oyundan sonra, yani özellikle hızlı giden bir maçta onların karar mekanizmasını, bireysel karar mekanizmasının çok kötü çalışmaya başladığını düşünüyorum. Biraz tecrübe ihtiyacı var. Yani T1 10-0 Ve bu seriyi bir şekilde kazandılar ama bu tarz maçları vermek özellikle onlar uluslararası sahnede, hele ki LPL takımlarının olduğu bir ortamda çok sıkıntı çıkartır. Ona adapte olmakta zorlanıyor T1 tarafı. Ki hatırlayın, Gen.G'nin eksik olduğu karşılaşmada Gen.G T1 serisinde ilk maçta yine böyle şeyler olmuştu. Evet, T1 belki bireysel anlamda hatalar yapmış, trollüyor gibi gözüküyordu ama o maçın da mesela temposu çok yüksekti. Hatta sezon içerisinde temposu çok yüksek maçlarda genel olarak zorlandığını da gördük T1'ın. Ama gelin görün ki serinin ikinci karşılaşmasında T1 dedi ki siz hızlandırmazsanız oyunu biz hızlandırabilirsek biz kontrolü elimizde hala tutabiliriz dedi. Aslında bu maçta mesela diğer standart yani T1 maçlarından öyle aşırı hızlı değildi ama bir tık hızlıydı. Yani özellikle serinin ilk karşılaşmasına kıyasla oldukça hızlıydı. Ama alt koridordaki diff diyelim. 2'ye 2 diff büyük oranda onlara artı sağladı. Tabii Kana'yı da erken oyunda belli oranda orta oyunda aslında darlamayı başardılar. Erken oyunda demeyeyim buna. Orta oyunda darlamayı başardılar ve T1'da haftayı galibiyetle kapatıp 10-0'a geldi. Şimdi gelelim haftanın beşlisine. Valla bu haftanın beşlisinde özellikle nişancı pozisyonunda çok zorlandım. Üst koridorda bence genel olarak zayıf bir performans vardı. O yüzden Keen'i aldım. Diğerlerinden daha yukarıda bir performans vardı. Yani herkesin performansı çok dalgalıydı üst koridorda. Ormana Peanut aldım. Evet, rakipleri zayıftı belki Peanut'ın ama yani maçların hepsini domine etti Peanut. Orta koridorda Chovy'yi aldım bu arada. Aynı o da Peanut gibi çok domine etti maçları. Nişancı pozisyonunda biraz Gumayusi ile Teddy arasında kaldım. Ama T1'ın maçları bir tık daha zor olduğu için Teddy'yi seçmedim. Gumayusi'yi seçtim. Destek pozisyonunda da yine şaşırmadık. Keria var. Yani sezonun başında da bahsetmiştim. Hatta geçen yıl da bundan bahsetmiştim. T1'ın süper yıldızı Keria diye ve süper yıldızın etrafında oynamaya da devam ediyor aslında T1 tarafı. Haftanın notlarına gelelim. En aşağıda şu anda Liiv Sandbox var. Bu hafta C alarak geçirdiler. O kadar kötü bir hafta oynadığını düşünmüyorum Liiv Sandbox'ın ama kaybederken kolay kaybedip kazanırken zor kazanıyor Liiv Sandbox. O tabii ki yeniden yapılanmada olan bir takım için gayet doğal bir durum. Nongshim Red Force bu haftayı C eksi alarak geçirdiler ama bir hafta daha bekleyelim abi. Daha çünkü yeni toplandı takım tekrardan. Tabii çok unlucky bir döneme geldi onlar adına bu Covid vakaları. Yani 3-1'den 3-7'ye geldiler. Ben hala onların playoff'a gireceğini düşünüyorum bu arada. Hala oynanan oyun olarak Kwangdong Freecs'in yukarısına çıkabileceklerini düşünüyorum ama çok unlucky bir döneme gelip skor olarak çok geride kaldılar. Neyse ki çok uzağa gidemedi en azından KT Rolster ve Kwangdong Freecs onlar adına. Fredit Brion bu haftayı C eksi alarak geçirdi. Yani sadece Lava'yla win alarak playoff'a giremezsiniz. Böyle olmaz abi. Hanwha Life bu haftayı B alarak geçirdi. Bence alttaki dörtlü içerisinde yani Hatta üçlü diyeyim yani Hanwha Life, Fredit Brion ve Liiv Sandbox daha kadro olarak da mütevazi kadrolara sahip olan takımlar içerisinde bence en iyi oynayanı Hanwha Life. Ve sürekli üzerine koyarak da gidiyorlar. Yerinde saymıyor bu takım. Yerinde saymadıklarında zaten maçlarda oynanan oyunlar çok net bir şekilde görebiliyoruz. Kwangdong Freecs bu haftayı B artı alarak geçirdiler. Özellikle Kiin ve Teddy çok iyi bir hafta geçirdiler. Elim'in de biraz toparlanması bence onlar adına ya artı yazdı ve galibiyetleri zaten bu şekilde aldılar. KT Rolster bu haftayı B eksi alarak geçirdi. İkinci karşılaşmayı çok daha iyi oynadı aslında KT Rolster ama onların da bu istikrar problemi ve iki tane takozları, takoz diyorum hani arabayı yokuşa park ettiğinizde aşağı gitmesini engelleyen takoz vardır ya, onlardan bahsediyorum. Arya ve Kaz yine eksi yazmaya devam ediyor. Yani bu takımın limitli ya. Limitleniyor yani Arya ve Kaz tarafından. Diğer üçlü gerçekten şampiyon olabilecek malzeme var ama Arya ve Kaz'la ilerlemeleri gerçekten zor bence. DRX bu haftayı B alarak geçirdi. İkinci seride Hanwha Life'a karşı çok zorlanmaları belki de biraz şeyle de alakalı olabilir. Yani bütün hafta hazırlığı Damwon'a karşı yapıp ikinci seri zaten alırız diye de düşünmüş olabilir ama bu hiçbir zaman doğru bir strateji değildir. Onu da söyleyelim. Damwon Kia onlar bu haftayı B artı alarak geçirdiler. Oyun olarak belki çok patlayıcı, çok göz alıcı gözükmüyor olabilir ama hala iyi bir oyun oynadığını düşünüyorum Damwon Kia'nın. Ama orada da Burdol'un daha çok pişmesi lazım abi. Çok zamana ihtiyacı var Burdol'un. Gen.G bu hafta iki tane zayıf rakibe karşı oynadılar ama çok net kazandılar. A alarak geçirdiler. T1 bu haftayı A eksi alarak geçirdi. Onlar da iki galibiyet aldılar. Üstelik Gen.G'den daha zor rakiplere karşı oynuyor olmalarına rağmen çok kirliydi galibiyetleri T1 tarafının. O özellikle oyunun yavaş gitmesi onlara çok yarıyor ve yavaş oyunda gerçekten iyiler ama oyunlar biraz hızlandığında, tempo yükseldiğinde bir sıkıntılar çıkıyor. Onu çözmeleri lazım bence. Ama Keria ateş ediyor. Yani şu ana kadar sezonun MVP'si gibi oynuyor bence. Yani en çok maçın adamı ödülü alan oyuncu değil belki ama sezonun MVP'si konusunda bence şu anda bir numaralı aday Keria diyelim. Ve 5. hafta LCK karnemizin sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.